Ankara tava. 3,5 su bardağı arpa şehriye, 3 adet kuzu incik, 1 adet kuru soğan, 7 adet sivri biber, 1 su bardağı domates sosu.
Ankara tava için başta etlerimizi azıcık mühürleyeceğiz.
Ne oldu? Cızır diyor. <laughs> Kısınca bir şey olmuş.
<laughs> Yok, kızmadı, iyice kızmadı galiba ondan.
3 tane incik lazım.
3 tane inci mühürlüyoruz. Ondan sonra azıcık suyunu koyup haşlandıktan sonra şehriyesine geçiyoruz.
Aynen öyle. Mesela şey gibi düşünebilirsiniz. Biz 3 tane kullandık. Bayağı da büyük bir incik.
Yani tabii ki kalabalık bir şey olursa.
Adam başına böyle orta boy küçük bir incik düşünün. Adam başına 6 tane bile koyabilirsiniz.
Evet, evet.
Biz şimdi çok böyle Ramazan çok et kullanınca hemen böyle kızıyorsunuz bize.
Yani he. Yani bir de az az oldu mu çeşit çok oluyor Ramazan'da, onun için.
Evet. Belki sonunda o etler didiklenir bile servis edilirken o zaman daha da ekonomik olabilir.
Evet, didiklenip de daha güzel oluyor.
Biz Ramazan boyunca böyle en ekonomik, en doyurucu nasıl yemekler yapabiliriz onun arayışındayız. Bir döndüreceğiz eti herhalde. Elle döndürelim böyle.
Nursel'cim bunların kapağını kapatalım. Bunlar kendi kendine olurken biz domateslerimizi, biberimizi, soğanımızı doğrayalım.
Tamam. Birazcık su koyuyor muyuz?
İşte azıcık bir şey su koyacağız. Evet.
Bak şurada netle kettle'dan şekerim. O orada bir güzel
Altını kısalım azıcık.
kıstım.
Tamam. Oh.
Sakin ol şampiyon. En çok kazalar mutfakta başımıza geliyormuş.
Evet.
En ciddi kazalar.
Bizim kız kardeşimin başına geldi. Böyle bir tencere almıştı kapaklı.
Patladı değil mi?
Kendiliğinden patladı.
Kapak çıktı değil mi?
Evet, evet. Bu cam olduğu gibi yemeğin üstüne.
Yapma ya. Aa, onu hiç duymamıştım gerçekten. Geçmiş olsun. Bir şey oldu mu?
Sağ olun. Yok, kendine bir şey yoktu Allah'a çok şükür.
Aa, çok tehlikeli. Biz de geçen gün <laughs> kaç oldu aynı şeyi anlatıyorum ama çok ciddi yandık. Böyle normal lokma hamuru gibi hamur yaptık. Tatlı yapacağız şerbetli.
Evet.
Hamurlar havada uçtu böyle.
Nazar çıkmış size. Nazar yani.
Öyle dedik biz de. <laughs> Yoksa başka türlü o hamurun havada ne işi var?
Yani. <laughs>
Hamurlar böyle göbek attı havada.
Evet.
Hepimizi yaktı. Normalde ben çok severim bu yemeği. Soğanı, biberi, domatesi kavururum.
Evet, yani onlar girdi mi daha lezzetli oluyor. Evet.
Hı hı.
Onlar girdi mi zaten bunun içinde. Şimdi onları hep kavuracağız altında.
Hatice abla nasıl bir hayat yaşamışsın?
Efendim. Benim çok iyi, çok ilginç hayatım oldu, evet.
Sen ne yaptın öyle? Vallahi ya roman falan yaz.
Yani 17 yaşındaydım evlendiğimde. 16 yaşındaydım ama 17 yaşında anne oldum. İki erkek çocuğum var. Allah'ım herkesinkiyle birlikte benimkini başlasın.
Allah bağışlasın.
İkisi de evli.
Hı hı.
3 tane, 4 tane torunum var. Bir tanesi de yolda.
Allah onlara ömür versin. Onlar için yani bütün mücadelem çocuklarım için.
Dur şimdi setup setup git. Evlenmişsin.
Evlendim.
Sonra kocan tutturmuş.
<laughs> Japonya.
Japonya'ya gideceğim demiş.
Ya ondan evvel de Türkiye içinde de çok yerde gezdik ama en ilginci tabii ki Japonya'ydı.
De hadi onu anlat. O çok enteresan.
Eşim Japonya'ya gitti çalışmak için. Bir yıl sonra rahatsızlandı orada. Ameliyat geçirdi.
Hmm.
Mide delinmesi oldu.
Hı hı.
Onun peşine ben oğlumun birisiyle gittim.
Biri burada kaldı.
Biri burada kaldı, Türkiye'de kaldı.
Kendim istemedi.
Yaşı küçüktü onun. Öbürü büyüktü.
Ah canım benim kalk.
18 yaşını geçmişti, öbürü 16 yaşındaydı.
Hey, burada bıraktın.
Onu götüremedik. Evet, onu bıraktım. Büyüğü aldım gittim.
Ne yaptı o burada?
O burada dedesi vardı, halaları vardı. Anneannesi işte de babamlar, annemler.
Ama üzülmüştür.
Kendi tabii tam lise çağındaydı. Liseyi de okuyamadı onun yüzünden zaten.
Eyvah, ergenlikte çocuğa çok büyük şey olmuş.
İşte evet, evet.
Sonra
Sonra bir yıl sonra onu da yanımıza aldık.
iyi hemen almışsınız.
Bir yıl sonra aldık ama eşim döndükten sonra, eşim Türkiye'ye tekrar dönüş yaptı. Zorunlu bir dönüştü.
Hepiniz gittiniz Japonya'ya.
Yani eşim geri dönüş yaptı, evet.
Eşin Türkiye'ye dönüş yaptı. Ama bazı sebeplerden dolayı diyorum. Yani onu çok söylemeyeceğim ben de.
Evet yani Zorunlu bir dönüş ya.
Dönmek zorunda kalmış.
Evet, zorunlu bir dönüş.
Siz orada kalmışsınız.
Biz orada kaldık.
<laughs>
5 yıl kaldık işte.
Ne yaptın orada Hatice abla?
Çocuklarla beraber et fabrikasında çalışıyordum. Et doğruyordum.
Japonca öğrendin mi?
Biraz biliyordum ama şimdi aklımda sadece ne var?
Bir şey var mı aklında? Allah aşkına söyle.
Genki nasılsın işte, onun gibi.
Genki.
He. Ondan sonra
Japon arkadaşların oldu mu bir sürü?
vardı evet, yani
Nasıl selam veriyorlar Hatice abla?
bu şekilde <laughs> ellerini böyle yapıp bu şekilde selam veriyorlar.
<laughs> Sen de öyle veriyor musun?
Veriyorduk evet.
Evet.
İş yerinde, hatta et fabrikasında çalışıyordum.
Biz mesela çok öpüşürüz ya böyle. Muah, muah.
Onlar da yok yok öpüşme, hayret ediyorlardı öyle öpüştüğünü gördükleri zaman, aa bunlar ne yapıyor falan diye.
<laughs> Çok güzel.
Sonra bir de onlar savaştan çıktıkları için şey yapıyorlardı. Mesela yabancı gördü müydü hemen arabaya girip arabalarının kapılarını kilitliyorlardı.
Ah canım. Hı.
Yani zor bir hayat geçirdik orada ama tabii ki eğlence, evet.
Hatice abla 5 yıl ya kocasız orada yani ne kadar güçlü bir kadınmışsın sen.
Evet, 5 yıl çok, evet.
Ne yaptın? Nasıl geçindin?
Geçindik işte bir türlü. Sonradan da işte tekrar oğlumun bir zorunlu bir dönüşümüz oldu. Hepimiz beraber geldik yani.
Oğlun orada evlenmiş. Ben önden öğrendim.
Hı.
O kaçırmayayım. Çok enteresan şeyler var. Oğlun evlenmiş. Bir tane Filipinliyle.
Evet, Filipinli ile evlenmişti.
Çocuğu olmuş.
Çocuğu oldu. Ve oğlum kesin dönüş yaptı.
Hı.
İşte o da aynı şekilde dönmek istediğinde.
Dönmek istemiş, evet.
Kız ben geleceğim dedi.
Filipinliydi. Sen git, çocuğa ben bakamam. Çocuğu götür. Ben döneceğim dedi. 5 yıl bekledik, dönmedi. Çocuk 2,5 yaş, 2 yaşındaydı geldiğinde.
Çocuğu terk etti yani.
2 yaşındaydı geldiğinde.
Kandırdı.
Ben baktım ona 6 yaşına kadar. 6 yaşında oğlumu tekrar evlendirmek zorunda kaldım. Yani gelmeyince artık. Evlendi. Şimdi çok mutlu bir hayat var.
O çocuk da o kadın anne biliyor değil mi?
İki. Onun yanında evet çok iyi bakıyor. Allah razı olsun.
Sağ olsun. Çünkü gerçekten annelik başka bir şey.
Oğlum evet, annelik bir başka bir şey, bir de o çocukta farklı bir şey var. Ne bileyim yani böyle çok değişik bir çocuk. Allah razı olsun, iyi de bakıyor yani, şimdi inkar edemem.
Hı hı. Sağ olsun.
Hı.
Kim adını söyle. Eli öpülecek kadın o.
Adı Eren.
Hay hayır, kız gelinin.
Gelinimin ismi Hasret.
Soyadı ne?
Hasret Gökdemir.
Hasret Gökdemir.
Gökdemir.
Ben de bir anne olarak söyleyeyim. Gerçekten hani doğuran mı bakan mı mevzusu çok var.
Evet.
Herkes de klasiktir ama %150 bakan annedir ve sen gerçekten kocaman bir yürekli bir kadınsın belli. Başkasının çocuğuna annelik yapıyorsun. Helal olsun. Kendi çocukları mı olacak şimdi?
Var. Sonradan 2 tane daha çocuğum var.
Oh ne güzel olmuş.
Bir kızı bir oğlu var.
Helal olsun.
Allah'ıma çok şükür yani işte diyorum ya bu şekilde.
Şanssız ama şanslılardansın biraz böyle.
Yani evet bayağı yani o benim kızım olmadığı için 2 gelinim oldu Allah'ıma çok şükür işte.
Değişik bir...
<clears throat> Hep onlar yani kızı olmayanlar için büyük bir şey oluyor.
Sen şimdi kocan Japonya'dan döndü.
Torunum oldu kız.
Sen orada kaç yıl kaldın onsuz?
5 yıl kaldım.
Sonra özledin kocanı.
Döndük.
Ne yapıyor bu adam?
Döndük işte 5 yıl sonra döndük.
Heh.
Ondan sonra eşim vefat etti.
Trafik kazasında da eşini kaybetmişsin.
Evet.
Bu nasıl hayat ya? İnanılmaz yani gerçekten.
Yani evet. Ondan sonra da zaten eşim öldükten sonra kendi memleketimize geldik.
Valla hayret ettim.
Orada da oğlumla birlikte Ankara'nın Haymana kazası.
Ankara mı memleketin? Hı hı.
Haymana'nın biliyorsunuz kaplıcalarımız çok meşhurdur.
Hı hı.
Orada işte küçük bir dükkan açarak belediyenin ve kendi ailemin desteğiyle yemek ile gözleme üzerine yok gözleme.
Yemek işi mi yoksa takı? Hı hı.
Gözleme, mantı, baklava işte o tür şeylerle geçimimizi sağladık.
Japonya'da Türk yemekleri yaptın mı böyle gözlemedir falan?
Yaptım, evet, evet. Hepsini yaptık. Hamur işleri, işte yemekleri hep ben yapıyordum.
Sattın mı?
Yok, satmak değil. Orada Türklerden bayağı vardı. Yani hep Türk'tü ama evli değiller. Bekar genç çocuklar vardı.
Hmm,
Onlara yapıyordum. Onlarla birlikte işte yiyorduk, içiyorduk. Hep öyle.
süper.
O şekilde.
Bunu şimdi etin üstüne atıyoruz.
Onu, evet, onu yağ, azıcık yağ koyup hı,
Biraz yağını koyalım. Hatice ablam biraz şuraya alalım mı? Madem orada ilerleyeceğiz.
alalım canım.
Gel bizim arkadaşlar da görsün.
Hı hı. Tamam.
Tereyağı mı koyarsın?
Yanıyor mu altı?
Hemen yaktım.
Hı.
Tereyağı mı?
Azıcık tereyağı koyalım. Azıcık da sıvı yağ.
Şöyle bir kaşık tereyağı yakışır.
Ha, yeter. Azıcık da su koyacağım.
Böyle bir 2-3 kaşık da sıvı yağ yakışır.
Tamam. Tamam.
Sonra domatesi falan gelecek.
Başta biberiyle şu yağımız biraz erisin, kızarsın.
Biberiyle soğanını bir atıyoruz.
Domatesi, soğanı bir atacağım, evet.
Al şekerim, dök şöyle.
Şimdi domatesini, soğanını katacağız. Azıcık öldüreceğiz. Soğanla biberi.
O eller neler gördü.
Evet.
Nerelerde çalıştı.
Bayramlarda işimiz çok yoğun oluyor, baklava işi. Ben bir tane kaşık alayım. Ha, tahtalardan alayım.
Al canım benim. Şeyi söylüyordum az önce. Normalde çoğu kişi soğanı, biberi, domatesi, arpa şehriyeyi bir kavuruyor. Eti böyle birazcık döndürüp sonra da eti üstüne bırakıyor. Sen aslında daha da güzel bir şey yapıyorsun.
Biz etini bu şekilde daha güzel pişiyor.
Evet.
Et daha iyi pişmiş oluyor. İşte ise
Güzel.
suyuyla pilavı yapıyoruz.
Birazcık soğanı falan döndürmek bunda zor oluyor, o kadar.
Hı hı.
Şimdi Hatice abla, ben sana arkada arpa şehriyeni sıvı yağ ile kavurayım.
Canım. Kavuralım. <laughs> Kavuralım.
O kadar, sadece şöyle birazcık sıvı yağ.
Tamam.
Çok da yağ koymayalım. Orası da yağlı.
Evet. Evet, etin yağı var.
Bu tencerede kavuracağız. Etleri bu tencereye ekleyeceğiz. Sonra fırına vereceğiz.
Evet.
Suyunu verip. Arpa şehriye et yemeklerine çok yakışıyor. Gerçekten ben böyle en çok sevdiğim şey, dediğim gibi küçük kuşbaşı etler de yapabilirsiniz.
Evet.
Hiç etsiz de yapabilirsiniz.
Küçük, evet, kemiksiz etlen de güzel oluyor.
Evet.
Hiç etsiz de güzel oluyor. Kuşbaşı eti haşlayıp üstüne koyduktan sonra ona az daha yağ ekleyelim Nursel'cim.
Ekleyeyim mi? Yağlı mı yapıyorsun biraz yemekleri?
Hı hı. Benim biraz yağlı oluyor.
Ha. <laughs> Benim eski kayınvalidem de öyle.
<laughs> Halimden de belli.
Yağ basıyor, çok lezzetli oluyor yemeklerim diyor. Tabii ki lezzetli olur.
<laughs> Yağ basarsan lezzet olur, evet.
Buyur şekerim, onu da buraya koy.
Şimdi bunlar hazır oldu. Fırına hazırlanacak şimdi. Bu şekil.
Tamam.
Şimdi suyunu vereceğiz.
O su yeter mi?
Yok, az gelecek. Çünkü 3,5 bardak.
O zaman şuraya ekleyeyim, o kıvamı değişsin.
Hı hı. Tamam.
Bakalım.
İyi. İyi.
Yetecek gibi, ha? Değil mi?
Evet. İyi.
Kapağını da kapatalım.
Bir karıştırayım şu şekilde. Alttan şehriyeler şey yapsın.
Bol soslu, bol soğanlı, biberli bir sosu olması lazım. O ete de pilava da çok şey katacak.
Evet.
Şimdi bir de fırına.
Bunu alayım ben buradan.
Sen bana fırını açar mısın Hatice ablacığım?
Tabii canım. Buyur. Kapağını alacağız. Lütfen.
Alacağız mı?
Tabii.
Ha.
Kızaracak ya üstü. Hı, tamam. Tamam.
Bence bir 200 derecede yarım saat pişer bu.
Evet.
Ha?
Evet.
Fazla bile olabilir.
Evet. 200 derece.
Suyu eksilirse ekleriz.
Su ekleyeceğiz tekrar.
Asıl amaç üstü birazcık şöyle kabuk tutsun, kızarsın.
Kızarınca kadar. Evet. Evet.
Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Mavili kadın.
<laughs> Canım benim.
Tarifimizi tekrardan izleyin. Biz hemen öbürünün hazırlığını yapalım.